Ömrünü eğitime adadı. Öğrencilerini bir an olsun unutmadı. Hiçbirini kendi çocuklarından ayrı görmedi. 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle emekli öğretmen Şükrü Hıdıroğlu'nu sevenleri yalnız bırakmadı. Anadolu Medya Grup çalışanları anlamlı günde kendisini ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladı. Eski çalışma arkadaşlarını karşısında gören Şükrü Hıdıroğlu hem çok sevindi hem de duygusal anlar yaşadı.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Yaşınız uzun olsun. Hayırlı bir ömür diliyoruz size. Hep bizim yanımızda olun.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var.
Görev süresi boyunca milletvekili, akademisyen, doktor, öğretmen, avukat ve daha birçok değerli ismi yetiştirdi. Yetiştirdiği öğrencileri ise uzakta olsalar bile telefonla arayıp Öğretmenler Günü'nü kutlamayı hiç ihmal etmedi.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin ya. <laughs>
Allah uzun ömürler versin inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Ali.
Kutsal bildiği öğretmenlik mesleğini Türkiye'nin birçok ilinde icra eden Şükrü Hıdıroğlu, emekli olduktan sonra da 22 yıl boyunca KONTV'de genel müdürlük görevini sürdürdü.
Ne enteresan ki hem matematik derslerine girerdim, hem fen bilgisi, hem de Fransızca derslerine girerdim. <laughs>
Öğretmen azlığından değil mi?
Evet, yok, öğretmen yok yani.
İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi?
77 yaşındaki Şükrü Hıdıroğlu, Artvin'de başladığı öğretmenlik mesleğini 25 yıl boyunca severek yaptı. Onun genç öğretmenlere tavsiyesi ise
Eğitim bir sevgi işi. Çocukları, öğrencileri seversen öğrenciler de seni sever. Dolayısıyla senin vereceğin bütün bilgileri alır, zihnine nakşeder, hayatını da ona göre yönlendirir.
eşi Necmiye Hıdıroğlu ise Şükrü öğretmeni bir an olsun yalnız bırakmıyor. Öğretmen eşi olmanın onurunu ve gururunu taşıyor.
Zor mu öğretmen eşi olmak?
Zor. Aynı otoriteyi evde de kuruyor çünkü. <laughs> Evet, çok iyi bir insan. Çok güzel yıllarımız geçti. Allah sağlıklı ömür versin, yanımda dursun. Tek istediğim o şey.
Öğretmenim, öğretmenim.